Antalya'da bir apartmanın sakinleri, sabah saatlerinde bahçelerinde kilime sarılı hareketsiz bir kadını görünce önce uyandırmaya çalıştı, sonra polisi aradı. Polis ve apartman sakinleri tarafından uzun süre uyandırılamayan kadın, olay yerine çağrılan bir kadın polis tarafından uyandırıldı. Kadın, polisin yardım teklifini ise kabul etmedi. Olay, Muratpaşa'da Yüksek Alan Mahallesi beş yüz yirmi üçüncü sokakta bulunan dört katlı bir binanın bahçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre apartmanda yaşayanlar, sabah bahçeye girdiklerinde yerde hareketsiz bir şekilde kilime sarılı yatan kadını gördü. Gördükleri karşısında şaşıran vatandaşlar, kadını uyandırmak istedi.
Çok sıcak bak. Bir, o, burada var ya, bunalırsın sen.
Bu şekilde örtülü ben
Gel şurada elinde sigara varmış. Hadi bir yakalım bir gel. Bak bir şey diyeceğim sana ama sen derdini anlatmazsan bir şey olmaz ki. Şş, bana bak.
Daire sakinleri kadını ne yaptılar ise uyandıramadı. Durum polis ekiplerine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine gelen iki polis de başarılı olamadı. Bunun üzerine kadın polisten destek istendi. Kadın polisin çağrısına cevap veren kadın, uyuduğu yerden kalktı.
Bu kadar kolay mı? Bu kadar kolay mı?
Polis ekiplerine ismini söylemeyen kadın, yardım teklifini reddetti. Kadını uyandırmak için uzun süre mücadele eden Nesrin Kızıl, evimizin bahçesine girmiş. Tanımıyoruz. Kaldırmaya çalıştık kalkmadı. Büyük ihtimal şiddet görmüş galiba. Bizi duyuyor, ismini söylemiyor. Şu anda kadın polis bekliyoruz. Biz ikna edemedik, dedi.
Evimizin bahçesine girmiş ama e, tanımıyoruz bayanı. Kaldırmaya çalıştık ama kalkmadı. Büyük ihtimal e, şiddet görmüş galiba. Kolunda morluklar falan var ama bizi duyuyor ama ismini falan söylemiyor. Şu an bekliyoruz. Bir bayan polis, biz ikna edemedik.
Bunun üzerine durum yüz on iki ekiplerine haber verildi. yüz on iki ekipleri tarafından alınan kadın, muayene edilmek üzere özel bir hastaneye götürüldü.